Tabii çok farklı hedefler vardı bu oyuncunun transfer edildiği dönemde. Bir işte ekol, Hırvat ekolü, o Balkan ekolü yine hedefleniyordu ama o olmadı çok fazla. Zaten en tepede, zirvede belki de harikalar yaratması beklenen oyuncusu Orsic hemen sakatlandı.
O büyük
Bence orada dağıldı zaten her şey. Çünkü pek çok şey ona da bağlıydı. Bazen böyle oyuncular çok fark yaratabiliyor çünkü. Şimdi tabii Abdullah Avcı ile farklı bir inşa olacak. Tekliç kiralanacak. Belki farklı oyuncu kiralama yöntemine de gidilebilir. Ekonomik sıkıntıları da göz önünde bulundurursak. Siz neler bekliyorsunuz? Özellikle savunma stoper ihtiyacı var Trabzonspor'un. Transferdeki beklentilerinizi merak ediyorum. Hocam seninle başlayayım.
Elneni'yi alacaklarmış. Elneni gündemde o var.
Gündemdeydi şartlarını
Bana göre çok isabetli olur. Hatta Elneni'yi niye Galatasaray almıyor, niye Beşiktaş almıyor değil mi?
orta saha için.
Ben de çok şaşırıyorum.
Çok enteresan. Bravo yani Trabzonspor'un yönetimine, hocaya falan. Yani onu gündeme getirdiler. Olur veya olmaz. Ben bakıyorum, ben Arsenal'de galiba değil mi Elneni?
Evet.
Hiç oynamıyor yani.
Hı hı.
Bir baktım yani de bakıyorum.
Çok çok nadir. FA Cup'ta falan.
Yani bence alsınlar, çok iyi olur. Ya stoper al, mutlaka. Ya stoper bir kere sağ bek. O Mehmet bir ara iyiydi, o genç çocuk. O da biraz form, biraz değil, epey bir form düşüklüğü gösterdi.
Sağ beki mi diyorsun?
Ha, genç bir çocuk oynuyordu. Epey oynadı yani. Belki 8-10 maç oynadı. Ya bana göre var ya, bir tane sağ bek, en az iki stoper alsın. En az. Bakasetas'ın durumu ne olacak belli değil. Gider mi kan?
Bu arada takımdan ayrılması beklenen, o bir iddiaydı Elneny. Şimdi Yusuf da düzeltti beni. Kulüp doğrulamadı onu dedi. Kourbelis'in de ayrılması gündemde bu arada Yunan oyuncunun, onu da söyleyelim. Ayrılması, hatta Tekliç'ten sonra ayrılması beklenen ikinci oyuncu o.
Ha, hı hı. Hangi kulüp doğrulamadı Elneni'yi?
Trabzonspor.
Ha.
Evet.
Çünkü Arsenal'de biraz kadük durumda.
Evet ya
Ya bir de Arsenal'in temposunda bir oyuncu değil.
aslında bir tek Trabzonspor için değil, ligimizde de iş yapabilecek bir oyuncu.
Ama Beşiktaş'ta da iyiydi ya.
Evet yani ama Arsenal'in tarzında bir oyuncu değil hocam.
Ha neyse ama vermedi ama onu kaç sene oldu.
Değil yani.
Arsenal vermedi şeyi. Yani Elneni'yi vermedi. Bekledi. 3 sene oldu herhalde, öyle tahmin ediyorum. Ha, Abdullah Avcı'nın zamanında vardı galiba.
Evet.
Değil mi?
Yok.
Öyle bir şey. Veya istedi onu. Bir sene evvel oradaydı falan, öyle bir şeyler var. Neticede Abdullah Avcı onu bir istediğini biliyorum ben.
Onun zamanında mıydı ya?
Galiba. Yani öyle biliyorum. Elneni ile çok ilgilendiğini biliyorum.
Öyle
Veya bir sene evveldi belki de. Alamadılar, gelmedi. Yani bu şeyi vermedi onu Arsenal. Bana göre Beşiktaş alsın.
şu an iyi gitmiyor ama Arsenal zaten.
Bana. Tamamdır. Şu anda işte Galatasaray'da belki orta sahada bir tane bir adama ihtiyaç olabilir. Gidecekler şimdi. Oliveira gitti. Oraya bir kişi daha tempolu birisi lazım. Yani Ndombele'nin durumunu bilmiyorum.
Nedir ne değildir. Ama Trabzonspor bir kere kesinlikle bir sağ bek, bir stoper almalı. En az. En az birer tane.
Şimdi özellikle ilk 11'e transfer yapma hedefi var.
Evet.
Maliyet, düşük maliyetli transfer hedefi var. Özellikle hani sezon sonu sözleşmesi bitecek oyuncular kiralama yöntemi vesaire. Bir ekonomik olarak da zora sokmayacak transferler yapmak istiyor.
Şimdi santraforu Onuachu var. İyi oynuyor.
Evet.
Edin Visca çok iyi oynuyor. Trezeguet çok iyi oynuyor. Pepe'yi aldılar. Bana göre müthiş bir futbolcu. Sakatlığı geçtiği zaman. Şimdi
Afrika Kupası'na gitti.
işte ama şeyi aldı. Orta sahaya Berat'ı aldılar.
Evet.
O şimdi stoper oynattığı çocuk var. Fransa'dan aldıkları. Bana göre müthiş bir adam. Çok iyi adam. Orta sahada işte Bakasetas'ın durumu ne olacak? Barty var. Var da var yani. Şeyde Trabzonspor bana.
Nicolas Pepe ile ilgili yorum yapmış izleyicimiz. Biraz vites arttırsa inanılmaz seviyeye çıkar.
Evet.
Beklentim var diye.
Adam 90 milyonluk bir adam zaten.
Zaten çok yani önemli bir futbolcu gerçekten.
Ya müthiş bir adam ya. Ya Trezeguet de iyi oynuyor. Edin Visca da iyi oynuyor.
Hakikaten Trezeguet bir acayip açıldı.
Yani bravo.
Bakasetas'ı kim alır sizce yazmış izleyicimiz.
Yani Bakasetas'ı eğer
Hakkı Bey.
Fatih Hoca alır.
kesin ayrı...
Fatih Terim mi yazmış yoksa Galatasaray mı?
Yani bence Fatih Terim de alabilir, Galatasaray da alabilir, Beşiktaş da alabilir.
Beşiktaş da alabilir. Yani. Ama tabii şimdi Trabzon'a ne yapacak bilmiyorum da. Şimdi
Nwakaeme geri döner mi? O da gündeme gelmişti bir ara.
Ne durumda ki bilmiyorum ki.
ya Nwakaeme'yi al, Abdullah Hoca o zaman almadı.
Abdullah Hoca Nwakaeme'yi almaz.
Yani bence alsaydı daha iyi. Bak 37 yaşında adam alıyoruz, 35 yaşında adam alıyoruz. Tadiç'ti, işte Mertens'ti falan. Nwakaeme 31 yaşında gitti ya. 32 yaşında yani değil mi?
Yani bak Nwakaeme tadı damağında kaldı Trabzonluların.
Yani ben de anlamış değilim yani. O evet.
Ama şu an ne durumda acaba?
İyidir, ne olacak ya?
Sen şöyle bir tweet mi attın Serkan Korkmaz? Necati Bey yazmış. Sen şampiyon mu oluyorsun Arsenal tweetinden pişman oldu mu diye.
Neden?
Şu an kötü gidiyor ya. Öyle bir tweet mi atmıştın?
Toparlayabilir. Arsenal, ben Arsenal'li değilim zaten. Ben Nottingham Forest'liyim.
Ya o.
İyi gittikleri bir dönemde şaşkınlıktan atmıştım onu zaten.
Hatta böyle şey gibi ironik yazmışsın.
İronikti o.
Evet, evet, evet.
İronikti o zaten. Sen şampiyon mu oluyorsun falan gibi.
Aynen aynen öyle yazmışsın.
Ya Nottingham Forest bizim
Evet.
Ya ben Arsenal'in şampiyonluğuna falan inanmam yani. Arsenal ebedi loser.
çocukluğumuzun takımı ya.
Hani
Ben Nottingham Forest'ı takip ediyorum.
ben Nottingham Forest'liyim hocam.
Düşmesin diye. Evet. Ya bizde
Serkan Korkmaz bak bizim daimi izleyicimiz var Selman Bey diyor ki maalesef iş saatlerim yüzünden sizi sadece son sayfaya konuk olunca takip edebiliyorum demiş. Yani daha sık görmek istiyor herhalde.
Ama artık günümüz teknolojisinde her saate geri dönerek YouTube yayınlarından tabii burada
var mı ya? Bizimkiler bulamıyor ama. Bir ara bul.
Şu an canlıda geri alınmıyor ama evet geri gelir.
Evet, eskiden al.
Ama bizim Aspor hesabının mutlaka bir gün sonrasında Ekleniyor.
paylaşımları var. Hmm.
Bir gün bile geçmeden birkaç saat sonra hatta programlar ekleniyor. Yani takip edebilirler.
Öyle mi? Bizim ekleniyor mu şimdi bu programımız?
YouTube'dan evet ekleniyor
Ediyor.
Ama eskiden geri alıyorduk, sonra alamadık falan filan yani.
hocam. Canlıdan geri alamıyorsun hocam ama bizim kanalımızın hesabının içinde bütün programlarımız yer alıyor. Programlarımızı arkadaşlarımız paylaşıyorlar.
Öyle mi?
Oradan takip edilebiliyor. Yakup Bey'in yorumuna bakalım. Soru yorum. Trabzonspor'un şampiyonluktan sonra transferde bu kadar çok yanılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Abdullah Avcı'nın şampiyonluktan sonra transfer ettiği bütün oyuncular neredeyse gönderildi. Şimdi de Bjelica'nın transfer ettiği oyuncular gönderiliyor. Bu böyledir ama genelde.
Yani tabii planlamadan uzak bir durum bu.
Yanlış.
Abdullah Hoca'nın dönmesi bence önemli. Hem Abdullah Hoca için hem Trabzonspor için bir fırsat. Evet, şampiyonluktan sonraki sezon kurulan takım ve maliyeti çok can sıkıcıydı. Alınan oyuncuların performansları da öyle. Ben hani bu süreci mesela devre arası transfer yapılacaksa, gelen ya da giden olacaksa hep önümüzdeki sezon hedeflenerek yapılacağını düşünüyorum. Ama şey konusunda Ziraat Türkiye Kupası maçından sonra Abdullah Hoca'nın ilk maçlarından biriydi. Abdullah Hoca'nın hani çok ciddi bir şekilde kupayı alma heveslisi olduğunu gördüm. Bence bu konuda taraftar da ve futbolcular da samimi. Şu anda hani Ziraat Türkiye Kupası hedefiyle bu sezonu geçirecekler ama ilk gelişinde olduğu gibi önümüzdeki sezonun aslında altlığı yapılıyor şu anda gibi geliyor bana.
Evet.
Bu kez
İyi de gidiyor bence o şu anda o durum.
yani kötü değil. Yani şu anda Trabzon tabii Trabzonspor'da şu anda bir hoşnutsuzluk yok durumdan.
Şu an transfersiz olduğunu düşünecek olursa. Evet.
Yani hoşnutsuzluk süreci bitti, umutlanma durumu var. Bu da önemli bir şey tabii ki.
Peki o zaman sorularımız var. Bir sorularımızı soralım. Süremiz bayağı bir azalmış. Yine sizlerin yorumlarına döneriz. Trendyol Süper Lig'de diyoruz. Bu sezon hangi genç daha çok süre almıştır? Yunus Emre Konak, Yasin Özcan.
Hiç bilgim yok da bu Yasin, Kur'an'da Yasin var ya, ben Yasin diyeyim.
Yunus Emre Konak transfer yaptı galiba. Yeni. Devre arası için. Yanlış mı?
Doğru mu? Olabilir.
Eğer o transfer yaptıysa o oynamıştır.
17 yaşındaki çocuk değil mi bu Sivas'taki? Yanlış mı biliyorum?
Bilmiyorum ben.
Ya benim ismini daha çok duydum. Ben her maçı izliyorum biliyorsun. İsmini daha çok duydum Yunus Emre Konak ama hani Yasin çıkarsa da şaşırmam. Hani benim aklımda kalan Yunus Emre.
Yunus Emre Konak dedi.
Transfer yaptıysa
Benim aklımda yer
Serkan Konak.
odur ama hadi ben de Yasin diyeyim ya.
eden o. Yani aslında öyle hocayla paylaşalım.
Hiç vallahi evet.
Birisi 1330 dakika, birisi 1197 dakika.
Çok yakın zaten ya.
Gelsin.
Benim aklımda kalan daha çok Yunus Emre.
1300 evet.
Hani kulak